Baş başa takılırız.
Bir daha söylerim. <laughs> Selamlar.
Selamlar. Hello. Geldi mi insanlar?
Geliyorlar.
İşte üç kişi.
Yeter.
Bana da yeter.
Beşimiz konuşuruz.
Bana da yeter.
<laughs> Bana diyor diyor bak.
Bir kişi yeter. Bana diyor kayar mısın biraz?
Koko. Gel.
Ah, su. Sıç demeyeceğim ama dedim.
<laughs> Evet, bugün hatta yirmi dört dakika sonra, değil mi?
Ah, evet. yirmi dört dakika sonra.
Evet, yirmi dört dakika sonra. Çok haklısın. Nasılsınız? Sizi çok özledik.
Hadi konuş.
Bana şunu yapma ya.
Sana bırakıyorum konuşmayı.
Hayır.
Aşırı enerjim düştü ya. Şimdi bir sahne çektik de.
Evet, ağır bir sahneydi.
Ah.
Buraya gelir misin?
Sahneden çıkamadım.
<laughs>
Ah. Ağzıma sıçıldı ya.
Ya neden küfür edip duruyorsun yayında?
E, kusura bakma da ağzıma sıçıldı yani.
Pardon. <laughs> Sesi kapatayım.
Neyse. Um, evet.
Evet, yaklaşık yarım saat sonra yayınımız başlıyor.
Kusura, sen çok hızlı açtın bunu.
Bugün. Ben sadece kendi kendime...
Benim bayağı modum yerlerde şu an.
Her zaman sen mi hızlı açacaktın? Haberin bile yokken açıyorsun.
Arkadaşlar yayın, bak dizimiz özetsiz.
Saat sekizde Fox'ta.
Türkiye saatiyle sekizde. Günfer beni arıyor.
Geber.
Günfer aç, aç live'ı aç.
<laughs> Buradan konuşun.
Ee, çok heyecanlıyız çünkü gerçekten e, fragmanlardan da anlamışsınızdır. E, eklemeler oldu.
Çok güzel bir başlangıç olacak.
Çok güzel bir çok güzel bir yere geçti. Yere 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 konuşamıyorum.
Evet.
Yere geçti.
Ben anladım ama.
Yere geldi. Yere geldi. Yere mi geçti?
Çok güzel bir yere geçti. Olur. Olur.
Olur mu?
Evet.
Çok güzel bir yere geldi.
Evet.
Um, <laughs> çok yorgunum. Sen devam et hadi. Bayrak sende.
Biz bugün hep beraber izleyeceğiz bu bir ilk defa.
Evet. Ekipçe komple herkes birlikte izleyeceğiz.
Evet. Koronadan kaynaklı hiçbir araya gelememiştik. Ama bugün beraber izleyeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız.
Ki korona hala devam ediyor.
Evet ama en azından aşılanmış insanlarımız var.
Ama çoğumuz aşılı. Evet.
Evet.
Ve maskeler.
Evet. <laughs>
Şimdi
Soru alalım.
soralım da hani bizim sürprizimiz. Size sürpriz yapacaktık. Um, bam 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 bam. Soru değil mi? Nasıl soru alınıyordu? Buradan.
Oradan soru işareti var.
Heh. Ee,
Yani biraz
sevgili...
Ne? <laughs>
Bir dakika.
Çok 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 kötüsünüz olur.
Trisha. Hello Trisha.
Çok kötüsünüz var.
Çok kötüsünüz mü?
Neden kötüyüz?
Aysel nokta biz bir. Niye kötüyüz?
Neden kötüyüz?
Ee, ne ne ne?
İfşa. <laughs> İfşa ettim.
Kimi ifşa ettim?
Kötüyüz diye.
Aysel'i. Yani Aysel, kusura bakma.
Evet. Neden kötüyüz? Evet yani. Yeni sezon nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor.
Aynen, biraz yeni sezondan başlayalım.
Evet.
Ee,
Zaten sürprizimizi fragmanda verdik. <laughs> O yüzden.
aynen.
Ama çok güzel gidiyor. Aramıza çok güzel bir bebek katıldı.
Enerji, enerjimiz tuttu.
<laughs> Evet. Çok güzel bir şey katıldı aramıza. Görmeniz lazım. Canlı görseniz böyle delirirsiniz.
Bir de e, şey, Ayşe'nin geri gelmesi gerçekten yani o dizi şeyini <laughs>
Ay evet. Ayşe'nin kalemi çok farklı, çok özel. <laughs> Ne?
yani yanlış bir şey demek istemiyorum. Um, çok güzel gidiyor.
Evet, çünkü bizi bu işe, beni bu işe ikna eden kalem oydu.
<laughs> Hayır, senaryolarımız yani harbiden çok eğlenceli.
Evet.
Ee, eminim yani umarım bu akşam e, izlediğinizde siz de eğleneceksiniz. Ee, ama gerçekten yani şu an dördüncü bölümü çekiyoruz.
Umarım. Hı hı.
Harbiden yani her bölüm birbirinden daha güzel gidiyor. Ee, ve bunu daha önce çok söylemedik.
Çok güzel gidiyor.
Ee, yani o yüzden burada bir doğruluk payı var. Yani boş yere bunu söylemeyiz. Yani eğer boktan gidiyorsa boktan gidiyor demeyiz. Bir şey demeyiz.
<laughs>
Neredeler? Neredeler?
Neredeler? Evet, gelmediler.
Aa bak Neslihan orada. Çağırsana Neslihan'ı.
Neslihan orada ama. Neslihan!
Herkes seni bekliyor.
Evet. Gel dedik kaç kere.
Gelin lütfen, <laughs> gelin.
Ay lütfen gelin. <laughs>
Sizi şimdi patlatmak istemedik.
Evet.
Niye ya Asena?
Gelsene Asena.
Evet ya, senaristimiz, yapımcımız.
Hadi buyurun, senaristimiz de burada, yapımcımız da burada.
Gelin.